Taşacak bu denizin Adil Koçerisi Ulaş Tuna Astepe kimdir? Hayatına dair her şeyi bu videoda. Ulaş Tuna Astepe'nin hikayesi başlıyor. İyi seyirler. Ulaş Tuna Astepe 5 Mayıs 1988 tarihinde İzmit'in Kocaeli şehrinde dünyaya gelmiştir. Çocukluk yılları acı dolu geçen Ulaş Tuna Astepe 11 yaşındayken 1999 Kocaeli depremine yakalanmış. Burada ciddi maddi sıkıntılar ve zorluklar çekmiştir. Bu maddi zorluklar yüzünden ailesinden uzak İstanbul Erkek Lisesi'nde yatılı okumak zorunda kalmıştır. Henüz 16 yaşındayken babasını kaybetmiş, bir süre sonra ise annesi hastalıktan dolayı hayatını kaybetmiştir. Hayattaki tek dayanağı abisi kalmış, her zaman yanında olduğunu dile getirmiştir. Liseyi bitirdikten sonra yüksek öğrenimini Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünden mezun olarak tamamlamıştır. 2008 yılında Osmanlı Cumhuriyeti filminde set deneyimi yaşamış ancak burada oyuncu olarak değil kostüm asistanı olarak görev yapmıştır. İlk oyunculuk deneyimlerini tiyatro sektöründe yapmış, Bayrak adlı tiyatro oyununda rol almıştır. Televizyon ekranlarındaki ilk oyunculuk deneyimini ise 2012 tarihinde yayınlanan Karadayı dizisinde canlandırdığı Orhan Kara karakteriyle yaşamış. Burada asi ruhlu Orhan karakteriyle izleyiciden tam not almıştır.
Neden? Senin noksanlığını kapatmak için mi?
Bu dizinin ardından 3 yıl televizyon ekranlarından uzak kalan oyuncu sırasıyla kısa filmlerde 2013 tarihinde Zayiat, Maşakkat ve Karısı, 2015 tarihinde ise Balık Havuzu adlı kısa filmlerde yer almıştır. Aynı zamanda Cam Yaprakları ve Babamın Cesetleri adlı tiyatro oyunlarında da rol almıştır. Başarılı oyuncu 2015 tarihinde tekrar televizyon ekranlarına dönüş yapmış. Başrol oyuncusu olarak Analar ve Anneler adlı dizide Mustafa karakterini canlandırmış. Ancak düşük reyting nedeniyle dizi 9. bölümde yayından kaldırılmıştır.
Başlatmayın lan önünüzden. Yok dönmeyin. Çekil önümden.
Bu dizinin ardından 2017 tarihinde Rüya dizisinde Alaz karakterini canlandırmış. Ancak bu dizide düşük reyting nedeniyle 10. bölümde final yapmıştır.
Aferin oldunuz siz.
Bu iki başarısız dizi deneyiminin ardından Ulaş Tuna Astepe 2017 tarihinde başrol oyuncusu olarak ilk sinema filmi Körfez filminde yer almış. Burada canlandırdığı Selim karakteriyle dikkatleri üzerine çekmiştir.
Eskiden diyorlar İzmir'in yarısı bataklıktı zaten.
Bu filmin ardından 2018 tarihinde hayatının en büyük çıkışını yapacağı dizi olan Sen Anlat Karadeniz dizisinde canlandırdığı Tahir karakterine hayat veren Ulaş Tuna Astepe burada gösterdiği oyunculuk performansıyla büyük beğeni kazanmış. Üstelik bu diziyle birlikte artık çok daha fazla tanınmaya başlamıştır.
Sevdalansam ne olacak?
Kendi kendime yanıp tutuşmaktan başka ne olacak?
Sen Anlat Karadeniz dizisinde gösterdiği performansla 45. Altın Kelebek Ödülleri'nde yılın en iyi erkek oyuncusu seçilmiş. Ayrıca partneri İrem Helvacıoğlu ile birlikte yılın en iyi dizi çifti ödülünü de kazanmıştır.
Ulaş Tuna Astepe.
Yakışıklı oyuncu 2021 tarihinde ise Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisinde Hızır Reis karakterini canlandırmış ve burada gösterdiği oyunculuk performansıyla yine dikkatleri üzerine çekmiştir.
Kaçar gibi yapıp geri çekileceğiz.
2022 tarihinde ise Hayat Bir Gün adlı dizide yer almış. Burada Doktor Barış karakterine hayat vermiş. Ancak bu dizi düşük reyting nedeniyle 8. bölümde final yapma kararı almıştır.
Hastalarımızın ilk müdahalesi yapıldı arkadaşlar. Size süreçle ilgili açıklama yapılacak.
Özel hayatında ise yakışıklı oyuncu 6 yıldır Cansu Baydar ile birliktelik yaşamış. Çiftin ilişkileri evliliğe doğru gitmesine rağmen 2025 yılında çift ayrılma kararı almıştır. Ulaş Tuna Astepe 2025 yılında ise Çift Kişilik Oda dizisinde canlandırdığı Kaan karakteriyle yine güzel bir oyunculuk performansı sergilemiş. Ancak bu dizide düşük reyting nedeniyle 8. bölümde final yapma kararı almıştır.
Demek ki onunla anladığı dilden konuşacağız.
Son yer aldığı iki dizideki düşük reyting nedeniyle final yapmasına rağmen başarılı oyuncu gösterdiği oyunculuk performansıyla 2025 tarihinde 11 Ayaklı Gazete Ödülleri'nde yılın en iyi dijital dizi erkek oyuncusu ödülünü kazanmış. Ayrıca 18. Kemal Sunal Kültür ve Sanat Ödülleri'nde yılın en iyi erkek oyuncusu ödülünü de kazanmıştır. Yakışıklı oyuncu 2025 yılında yine bir Karadeniz dizisi Taşacak Bu Deniz dizisinde Adil Koçari karakterini canlandırmış. İlk iki bölümden izleyicinin gönlünde yine tat kurdurmuş. Sen Anlat Karadeniz havası ve esintisi sunmuştur.
Çünkü rüyalarım bile sağ yasak.
Onun hayat hikayesi bana göre büyük bir başarı hikayesidir. Çünkü çocuklukta yaşadığı acılar karşısında her zaman güçlü kalmış ve bugünlere gelmiştir.